Merhabalar, şimdi üçüncü aşamamız peeling uygulamasına geçtik. Bu da bu şekilde setimizin şeyi. Peeling şeffaf olacak. Gayet güzel bir şekilde cildi temizleyecek ve kesinlikle cildinize tahriş etmeyecek. Bu jel normalde birçok peeling biliyorsunuz cilde zarar veriyor. Kesinlikle bunun öyle bir şeyi yok. Hem cildi nemlendiriyor, yumuşatıyor, rengini eşitliyor ve şöyle söyleyebilirim size, cildinizi gerçekten bir bebek gibi yapıyor. Nemlendirici ve birçok şey biliyorsunuz ki peeling uygulamasından sonra ciltte kuruluk olur. Ama bunda kuruma olmayacak. Cilt bakımından sonra Büşra'nın cildi bebek gibi olacak ve hiçbir şekilde kesinlikle kuruluk olmayacak, yumuşacık olacak. Zaten Büşra kendisi de fark edecek aşama aşama. Kendisi de size gösterecek. Sonuçta yaptığımız her şey gerçek ve ekran önünde yapıyoruz. Siz de göreceksiniz farkımızı. Şu an peeling uygulamamızı yaptık. Boyun kısmımıza da uyguluyoruz. Evet, şimdi de temizliyoruz. Evet Büşra'cığım, sen de bir bakabilirsin. Bu peeling uygulaması sonrası bayağı fark etti.
Çok güzel.
Şimdi maske uygulamamıza geçeceğiz.